Ses görüntü canlı yayına gidiyor.
Ses görüntü canlı yayına gidiyor. Evet, yakala mesela böyle. İşte bu. Lan he.
Ne yapıyorsun?
İyidir. Abi uyanamadık amına koyayım sabah ya.
Bize sorun.
Şafak operasyonuyla geldik gibi oldu biraz. Arda güzel nerede ya?
Oo Sakara. Kerim. Sen bugün full şey mi? Sideline çekim mi?
Aynen abi.
Oo ne yaptın James? Sabah Zaim Üniversitesi'nden 4 giyinecek.
Bol takımın bir yerisi.
Buluşacaktık 8.40'da ben 10 dakikaya geliyorum yazdı, yarım saat sonra falan da geldi.
Sıkıntı yok ama buradayız. Bugün çok bomba görüntülerle buradayız.
Çorap genişletme.
Abi ayakları bu arada.
Kafke.
Yok yok sürpriz.
Evet Arda Gözen, toplantı nasıl geçti abi?
Toplantı güzeldi. Batur abi topladı, konuştu, sonra defans ofansı ayırdı.
Sağ sağ sağ.
Çekim vakti. Çekim vakti.
Ne çekeceğiz abi?
Ömer Öz, kanka bugün seni ateşleyen şey ne?
Kanka bugün beni ateşleyen hiçbir şey yok biliyor musun?
Bugün hayat
Beni çek, beni çek, beni çek.
Bu saatte beni bu havada kimse hiçbir şey ateşleyemez. Ya kalktım geldim sadece.
Allah cezanı versin ya.
Ay gerçekten yani gel.
Oğlum ama özel
Ama Ömer Öz, ben bu mevzuyu
son damlasına kadar da savaşır ama.
Ya o eski cümleler nerede abi? O kanımın son damlasına kadar.
Abi bu kamptan sonra takım farklı bir seviyeye geldi.
Abi Büyük bir şeyim var.
Hazırız.
Yani nefretim var. Bu Ankara takımlarına, Ankara şeylerine ben patlatmak istiyorum. Sezona artık başlamak istiyorum. Zaten maç yapamadık. Deliriyorum yani.
Eyvallah. Drip Niagara olmuş.
Oğlum 8.45'te uyandım. 9'da antrenman varmış. Direkt. Sweatshirt giyip çıktım.
Batıdan mı geldin?
Ha.
En iyisi abi.
Testo Taylan açılarına geçelim abi.
Abi buradan kötü benim açı, buradan çekme.
Abi soldan almasan olur mu ya?
Testo Taylan açılarına geçelim abi.
Kanka benim burnuna şop yapabiliyor musun?
Yapamıyorum. O nasıl burun amına? Buna nasıl yapayım oğlum?
Oğlum koyduğunuz o zaman yapacak bir şey yok.
Yine o Bakın yine olayla bir şey yine Ömer Öz ya.
Moto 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 moto.
Adam söylüyor.
Yoktu abi. Anlatır mısın? Olay neydi Ömer Öz?
Kanka. Bak bir idman sorunu, tamam mı? Biz buraya geliyoruz, ekipmanları falan koyuyorum ben. Ben yani kamuoyunun şeyine, vicdanına bırakıyorum. Kararı ben başka bir şey
Kamuoyu ne diyorsun?
Abi %100 haklı.
Bu adam %100 haklı. Bu adam ne diyorsa kitabını yazın abi.
Aynen Aynen.
Bu adam ne diyorsa
Bak kamuoyunu bu yüzden seviyorum.
Tamam, olabilir mi?
Patlatıyoruz abi.
Let's fuck.
Geçen sene bu dün gece yatarken falan tam bir uyumadan aklıma geldi. Kutlama videosunda sen seneye kendini nerede görüyorum diyordun.
Abi Ege benim Limanı'nda görüyorum.
Sen kendini nerede görüyordun?
Receiver da olabilir, linebacker da olabilir.
Şu an neredesin?
Futbol takımındayım, okul futbol takımı.
Şu anda hala Balta Limanı'nda kendisi.
Abi biraz tatsız oldu ama seneye döneceğiz, seneye güçlü döneceğiz.
Outside linebacker.
Best Sam in the country.
220 pounds.
Soruyorum, cevap vermiyor lan ya. Az önce sordum ya. Otur abi ya.
Evet.
Yarım kalır o şarkılar, burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusu. Kafamıza bas. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş.
İyi bu adam vurdu.
Abi direkt
Direkt video hala.
Geri topları şişir hızlı.
Geri o topları şişir.
Bugün seni sabah 7.30'da uyandırıp buraya getiren motivasyon neydi mesela?
Geçen seneki şampiyonluğumuzu korumak istiyorum. Yani öncelikle. Abi de dediğin gibi şampiyon olmaktan daha zor olan şey şampiyon kalmak. O yüzden yani geçen seneki azmimiz zaten bu sene de yansıttı. Ve bir step up gerektiğini düşünüyorum. Yani geçen
Ben de senden bekliyorum. Sağlam step up bekliyorum.
Zaten bu bence yeterli.
Şimdi antrenmanı bir göz...
Komik bir adam ya. Abi komik bir adam.
Zoomlasana ayaklara.
Ayaklara bir zoom atalım ya.
Başarımın sırrı diyebilirim buna.
Ömer Öz.
Ömer Öz. Ya yeter, sabahtan beri seni çekiyorum ben ama.
Shine. Bu kadar. Bir de bir bilgilendirme geçebilirim çok kısa.
Evet abi.
Beyler, balaklavam kayboldu. Under Armour. Takımdan birinde. Bir an önce getirirseniz sevinirim. Gerçekten kafam üşüyor idmanlar. Teşekkür ederim.
Şaka yapmıyor, ciddi.
Sigara paketinden amcık yapımı. <laughs> Vol 1. <laughs> Başlıyoruz. Abi şuna bakabilirsiniz bak şöyle. Müthiş. İnovatif bir ürün. İnovatif.
Biz bu hayatı niye yaşıyoruz ki ama?
Ya nasıl, niye, nereden geldik abi buraya?
Hemen gidelim abi.
Abi hemen soruyorum.
Merhaba canım.
Bu ekonominin gidişatı hakkında ne düşünüyorsun?
Onu bunu boş ver Zek. Seni bu sabah 7.30'da uyandıran ne oldu?
Yani ben de bunu çok sorguladım. Bunu çok sorguladım ama bir takıma böyle bir şey lazımdı. Bir disiplin çarpıntısı gibi diyeyim.
Değil mi?
Lazımdı. Bence güzel bir mentale sokmuştur diye umut ediyorum herkes. Yani sabah 8'de yağmurda çıkıp buraya idmana gelmek.
Peki haftaya patlatma hakkında yani bugün
Başka bir çaremiz olduğunu sanmıyorum ya.
Kendi evimizdeyiz zaten.
Kendi evimizdeyiz. Daha ben bu evde maç kaybetmedim. Ben de öncekilerinde kaybettiğini görmedim. Büyüklerimizin kaldığı yerden seriyi devam ettirmemiz lazım. O yüzden halledeceğimizi düşünüyorum.
Yavaştan moda girelim o zaman, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aa, patlatacağız. Kaçarı yok bu işin. Gel bakayım.
Rookie miyiz peki?
Bugün seni sabahın köründe kaldırıp buraya getiren neydi?
Maymun olmak bunu gerektiriyor.
İşte bu.
Gerçek bir maymun.
<laughs> Ne?
Söyledim. No Church in the Wild. Bayağı sarar. Biliyorum. Olmaz mı?
Abi o zaman bundan sonra müzikleri sana bırakıyoruz.
Ben zaten Sideline'ın varisi olmak istiyorum.
Harbi mi diyorsun?
Aynen.
Abi işte bu ya.
Sizden sonra da
Abi ben böyle böyle gençleri görmek bizi çok mutlu ediyor mesela. <laughs>
Özü maçını her gece uyumadan izliyorum.
Peki sana bir soru sorayım.
Selahattin Sakın'ın bağırmaları kulağımda çınlıyor.
Sana bir soru sorayım. Seni bu sabah 7.30-8'de uyandırıp buraya gelmek için motive eden şey neydi?
Kakbaş'ın birinci yedeği olup seneye de Kakbaş'ın yerine geçmek. Kakbaş gidince.
Evet, işte bu.
İşte bu.
Abilere de saygılı aynı zamanda.
Kakbaş gidince Kakbaş olmak istiyorum.
Kakbaş gidince kakbaş olmak istiyorum diye. <laughs>
Böyle bir hayalim var. Umarım olur.
Güzel güzel. Sendeyiz. Peki işte daha önce maça çıkmadın. İlk maçına çıkacaksın yani resmi olarak.
Evet.
Yani nasıl hissediyorsun? Mesela nasıl bir tecrübe olacağını düşünüyorsun?
Bence dünyanın en iyi şeylerinden biri ya. İnşallah oyuna gireriz. Çok zor da. Girersek kendimi...
Sen yine de hazır olmalısın ama.
Evet. Tek yedek ikimiz varız Baran'la. Ama girersek de parçalayacağız yani eminim.
Gel abi sen de gel. Sen de gel baba. Sen ne düşünüyorsun? Senin motivasyonun neydi bugün?
Ben gerginim maç için, ilk maç için ama başaracağımızı düşünüyorum. Biraz zaman istiyor.
Güzel.
Zamana bıraktık.
Sendeyiz. Abi rookie'ler yanıyor.
Aynen, beklemede kalın. Beklemede kalın.
Güzel, güzel.
Beklemede kalın.
Yeah. Ay.
Tahminimce.
Yeah.
Şakadan oyunları göstermeyeceğiz.
Şimdi rap yapacağım oğlum, bu sana gelsin öğrendim bak kardeş. Hazır mısın çıkmaya en tepeye, bilirsin porno botlar yorulmaz abicim. Harmanım derdim kendime, sen iki bira al ben en dire. Küçük Erzurum normal durum, derya bagajda durmaz safety'de. Pap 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 vurdum hepsini, bir aylık maaşın yetiyor tepside. Sürtük kiraz mahlas yılan, bir parça almak ister hepsi de.
Evet, idmanı bitirdik. Hava şimdi tekrardan biraz bozdu ama genel iyi yani. Beklenilenden daha iyi. Buradan sonra yemekhaneye geçeceğiz. Takımla birlikte yemek yiyeceğiz. Oradan sonra akşam tekrar buradayız. Takım var ya. Bomba gibi. ODTÜ bizi beklesin.
İstedim. Aslında bu da idman öncesi sonrası ikinci idman olacağı için bu dönemde tekrar pre ve before sleep şeklinde böyle bir ayırdım. Birkaç tavsiyede bulunacağım. Kontak bilgilerini benden de alabilirsiniz. Kendiniz de fizyoya gidebilirsiniz tabii işte. Detoks'ta başka neler yardımcı derseniz biraz polifenol yardımıyla nar diyebilirim. Nar kesinlikle diyebilirsiniz. Bizdeki önemli kısımlardan bir tanesi beyler muscle recovery kısmı. Bunu da ben kesinlikle before sleep'e yazabilirim. Bu arada idman arasında uyuyorsanız kesinlikle post sleep'e de yazarım.
Ağırlık takibi falan konularında da yani o konularda tepenizde olacağız yani beyler, bunu bilin yani. Hani yapmadığınız noktada da şansınız çok düşük. Zaten çok fazla, çok zor bir şey de istediğinizi düşünmüyorum açıkçası ama tabii yani alışık olmadığınızda bazı şeyler zor geliyor olabilir. Ya bunun kolay olacağını kimse söylemedi zaten size yani. Onu da bilin yani. Kolay olmayacağını ben peşinden size birçok kez söyledim. Bence zor bir şey değil ama alışık olmayan biri için bir çıt daha zor olabilir yani. O da beni çok alakadar etmiyor açıkçası. O yüzden bu tarz işte spora gittin, işte bu video istendiyse videosu, işte başka bir şeyse ağırlık istendi, yapacaksın abi. Yani yapmamak gibi bir lüksün yok. Yok yani. Diğer oyuncular için de geçerli bu.
Yanımda Olgun var. Olgun geçen sene oyuncuydu, şimdi <clears throat> mezun oldu, koç oldu.
Merhaba herkese.
Olgun, sana şey soracağım.
Tabii.
Maçtan bir hafta önce böyle bir kampın, 2 günlük 4 idmanlık bir kampın katkıları, yararları. Biz neden bunu yapıyoruz?
Bence mutlaka kamp lazım. Zaten Koç Rams herhangi bir lig ilk maçına kampsız girmez. Faydası bize mental olarak, fiziksel olarak yorgunluk verse de mental olarak çok güçlendirdiğini hissediyorum. Bizim için bayağı faydalı olacak. Zaten faydasını bir hafta sonra göreceğiz.
Göreceğiz hep beraber.
Evet yani kampın farkı, tek farkı diğer kamplardan faydası en yakın göreceğimiz kamp olacak bizim için.
Teşekkür ederim Olgun Koç.
<laughs> Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar size.
Berkay hocam, Berkay hocam gel baba gel. Abi yanımızda Berkay Furkan Çakmak hocamız. Bu sene koç kadrosunda görüyoruz seni. Daha önceden oyuncu olarak bu sahada yer aldın. Ne düşünüyorsun? Nasıl hazırlıklarda bulunuyorsun kendince? Yani oyuncuları ne gibi koşullara hazırlıyorsun ODTÜ maçı için?
Abi oyuncular ODTÜ maçı için ben bir tık daha sağlık ve atletik performans yönlerine bakıyorum. Sahadaki coaching staff'a açıkçası çok da karışmıyorum. Genelde yardım olursa, personel eksiği olursa geliyorum. Abi arka planda yürüttüğümüz şeyler tabii ki yeni gelen oyuncuların takımın seviyesine adapte olabilmesi için işte koşu formu öğrenmesi olsun, ağırlıkları olsun, o şekilde takibi. Devam eden takım düzeninde yine takımın ağırlıkları vesaire, sezon içi liftingleri. Onun akabinde sakatlıklar çok oluyor. Kontak sporu abi doğasında var.
Evet.
İşte sakatlıklarını önlemek için, tespit etmek için haftalık anketler atıyoruz. Anketleri fizyolara danışıyoruz, doktora danışıyoruz. Sakatlar oluyor, onları gönderiyoruz. Kendimiz tespit etmeye, önlemeye çalışıyoruz. Bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Peki daha önce yani oyuncu olarak sahada bulunduğun zamanlar oldu sıkça kez ve şu an koç olarak sahadasın.
Aynen.
Ne hissettiriyor bu sana?
Abi çok farklı duygular. Buraya her geldiğimde ben linebacker'dım. Linebacker'ları izlediğimde bir ayrı hissediyorum. Yani bir sahanın içinde olmak hissediyorum. İşte vakit yönetimidir, hayattır, akademidir vesaire. Belki dışında olmayı, belki bir anlamda daha az vakit ayırmayı gerektiriyor şu kademede ama her zaman bir özlem yani burada. Buraya gelip idmanda bu havada yani kenarda beklemesi daha çok üşütüyormuş abi. Aynen fedakarlıklar, onu fark ettim.
Fedakarlıklar, evet.
Ya saha içerisinde sıcak kalınca belki fark etmiyorsun, hep birliktesin, hep bir kontak halindesin ama saha dışı daha çok üşütüyormuş ve biraz böyle maziye daldırıyormuş yani, onu söyleyebilirim.
Değil mi? <laughs> Biliyorum, ben de biliyorum. Yakından biliyorum.
Evet, su olabilir aynen.
<laughs> Dışarıdan bir göz olarak mesela coaching incelediğim zaman tamamen katılıyorum. Gözlemleyebiliyorum ve senin olgunun işte geçtiğimiz senelerde birlikte sahaya çıktığımız insanları şu an koç kadrosunda görmek beni de keyiflendiriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kampın ilk gününü bitirdik. Bence bomba gibi idman yapıldı. İki idman, iki toplantı. Arda da ilk idman içerideydi. Sonra ufak bir sakatlığı vardı. Ondan dolayı ikinci idmana katılmadı. Yarın da umarım elimizden geldiğince iyi görüntüler çekip bu kamp haftasının nasıl geçtiğini, takımın ODTÜ maçına nasıl hazırlandığını herkesle paylaşabiliriz. Aynı zamanda Sarıyer Spor maçına gideceğiz takımla birlikte. Orayı da sen anlat.
O sene bu sene. Sarıyer Spor maçına geldik. Tüm takım.
Çekebilirsek güzel görüntüler paylaşmak istiyoruz orada.
Çok açık.
Haydi bastır şanlı Sarıyer, Sarıyer, Sarıyer.
C var yanımda ABC, sen büyük Sarıyer sporcusun.
Evet, büyük doğma büyüme Sarıyer Sporluyuz.
Bu maça tüm takımca gelmek senin için ne anlama geliyor?
Valla özellikle takımı getirmek taraftar desteği açısından iyi. Aynı şekilde Sarıyer'de bizim maçları bekliyoruz yani.
Bak bak geldi. Geldi.
İzlemeye devam edin. Sideline'da kalın, sideline'da kalmayın.
Az siktir, bayağı iyi lan.
Öpüyoruz.